Sensiz ne haldeyim?
Gece yine gönlüme doğdu. Gidiyoruz gördüğüme doğru. Senin için ölürüm diyordun. Ne oldu da yar böyle oldun? Sebebini sordum durdum ah. Mazimizi hemen mi unuttun ya? Yerime başkasını koydun ha. Yenisini ne çabuk buldun ya. Doğruymuş bütün dedikodular. Omzumda başkasının kolu var. Bir daha sakın çıkma yoluma. Unutmak zorundayım, her şeyin bir sonu var. Hem bu şehir hem sen merhametten yoksun. Etmese de hayat sizi ihanetten mahkum. Benim esir düştü masum bir tebessümde aklım. Ölmeyi de beceremedim, hep teşebbüste kaldı. Oysa mutlu yarınlarımı gülüşünde sanmıştım. Gece yine gönlüme doğdu. Gidiyoruz gördüğüme doğru. Senin için ölürüm diyordun. Ne oldu da yar böyle oldun? Sebebini sordum durdum ah. Mazimizi hemen mi unuttun ya? Yerime başkasını koydun ha. Yenisini ne çabuk buldun ya. Doğruymuş bütün dedikodular. Omzumda başkasının kolu var. Bir daha sakın çıkma yoluma. Unutmak zorundayım, her şeyin bir sonu var. Hem bu şehir hem sen merhametten yoksun. Etmese de hayat sizi ihanetten mahkum. Benim esir düştü masum bir tebessümde aklım. Ölmeyi de beceremedim, hep teşebbüste kaldı. Oysa mutlu yarınlarımı gülüşünde sanmıştım.